Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Mersin'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Hatta artık ülkemizi son derece ilgilendiren bir sektörün ve firmanın konuğu olduk. Ankara İzolasyon'un konuğuyuz. Yanımızda da firma sahibimiz Sayın Halil İbrahim Nazlı bulunmakta. Merhaba efendim.
Merhabalar efendim.
Evet Halil İbrahim Bey, öncelikle tabii ki Ankara İzolasyon'u kurumsal olarak tanımak ve tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
Ankara İzolasyon 3 yıl önce Mersin'de kuruldu. Bölgede ısı, su, ses izolasyonları ile alakalı profesyonel çalışmalar yapıyor. Tabii son bir yıldır da bölgenin şunu diyebilirim ki bir numaralı uygulamacılarındandır. Ankara İzolasyon çalışmalarında gerçekten çok ciddi ve profesyonel bir şekilde, profesyonel bir titizlikle yaklaşan bir firma. Yaptığı işlerde ve taahhütlerin tamamen arkasında duran bir firma. Giderek de büyümeye çalışan bir firma. İnşallah bundan sonrası için de daha farklı sektörlerde de yer almak isteyen bir firma.
İnşallah diyoruz ve böylece kurumsal yapınızı kısaca özetlemiş oldunuz bize. Ama tabii ki kurumsal yapınıza dair soracaklarımız bitmedi size. Çok genç, yenilikçi ve bir o kadar da önde giden bir firma olarak kaç kişilik profesyonel bir kadroya sahipsiniz?
Ankara İzolasyon'da önemli olan ekiplerdir. Belçika'dan ithal ettiğimiz makinalarımız vardır bu ekiplerde. Ve her ekibimizde 4 kişi çalışmakta. İdari kısım hariç tabii ki. Şu anda 2 ekibimiz mevcut. Poliüretan ve poliüre uygulamaları yapmakta. Toplamda çalışanımız 8 kişi. Bu 8 kişi de gerçekten iyi eğitilmiş, işinin erbabı diyeceğim kişilerdir.
Evet, izolasyon konusundaki düşüncelerinizi ve tabii ki uygulama yapmış olduğunuz ürününüzü sizden öğreneceğiz ve hatta ülkemiz için son derece gerekli olan bu ürünü de buradan tanıtmaya çalışacağız birlikte. Ama biraz daha sizi tanıyalım istiyoruz biz. Örneğin yapmış olduğunuz uygulamaları Türkiye'nin her tarafına taşıyabiliyor musunuz?
Tabii ki sistemimiz mobil olduğu için, yani araç üzerinde olduğu için buradan İstanbul'a, Diyarbakır'a, Van'a, istenilen her yere bir günlük süre içerisinde uygulama yapmaya hazır bir şekilde gönderebiliyoruz. Ve hızlı bir uygulama olduğu için günlük kapasiteleri her bir aracımızın 1200 metrekaredir.
Evet.
İstenilen her yerde uygulama yapabiliriz.
Harika. Bu da gerçekten sizin ayrıcalığınızı ortaya koymakta ve aynı zamanda bu yeni ürünün ayrıcalığını ortaya koymakta. Evet, son yasalarla birlikte artık enerji tasarrufu için izolasyona ülkemizde ciddi anlamda önem verilmeye başlandı. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Sonrasında tabii ki ürünümüze ve uygulamasına geçeceğiz.
Öncelikle ben şunu belirtmek isterim. Ben Kayseriliyimdir. Bizde şöyle bir mantık vardır. Aslında zorunlu tutulmamalıdır insanlar. İzolasyon eşittir enerji karlılığı, tasarruf demektir. Bugün yalıtımı yapılmayan bir binada tahmini söylüyorum işte 1,5-2 ton gibi kömür veyahut da belirli bir sınıfta enerji kullanılıyorsa izolasyonu yapılan bir konutta, iş yerinde veyahut da farklı bir yerde bunun hemen hemen bizim ürünümüzden bahsediyorum %60, %70 seviyelerine çekebiliyoruz tasarrufu. Bu da ne demektir? Sizin cebinize daha çok kalıyor demektir.
Kesinlikle öyle ve aynı zamanda ülke ekonomisine de çok ciddi bir katkıda bulunmuş oluyoruz.
Tabii ki yani memleketimizin bazı enerjilerde dışarıya bağımlı olduğunu düşünürsek bu doğru bir şey oluyor.
Evet. Doğal kaynaklarımızı da bir o kadar güzel kullanmış, tasarruflu kullanmış oluyoruz.
Tüketmemiş oluyoruz.
Evet, izolasyon konusunu bu şekilde de düşüncelerinizle birleştirdikten sonra ürünümüzü tanıyalım istiyorum ben.
Ürünümüz yurt dışından ithal edilen bir malzeme. Sprey poliüretan köpük deniyor. Aynı anda 3 işlemi birden yapabilen bir malzeme. Isı, su ve ses izolasyonunu yapıyor. Yekpare oluşuyla su izolasyonu yapıyor. İçerisindeki %95 kapalı hücre yapısıyla ses izolasyonu sağlıyor. Ve lambda değeri yani geçirgenlik katsayısı olaraktan da en düşük katsayıya sahip olduğu için çok iyi bir ısı yalıtımı yapıyor.
Evet. Peki nerelerde kullanılabilir?
Aslında ürünümüzün kullanım alanını şu diye sınırlamak gereksiz. Her yerde kullanılabilir. İş yerleri, kafeteryalar, eğlence mekanları, konutlar. Yani izolasyonun gerek duyulmadığı hiçbir nokta yoktur bence.
Evet. Bunun yanı sıra dekoratif amaçlı da kullanılabilir.
Evet, tabii ki.
Evet, bu konudaki bilgilerinizi de biraz aktarabilir misiniz? Hem enerji tasarrufunda bulunurken hem de bir takım doğal koşulları kendimizden uzak tutarken nasıl dekoratif olarak kullanabiliyoruz?
Arkamda görmüş olduğunuz malzeme bizim ürünümüz.
Evet.
Gördüğünüz gibi portakal kabuğu gibi bir deseni var üzerinde. Bunu farklı şekillerde Farklı dekoratif malzemelerine çevirebiliriz. Mesela bir mekan yapıp onun dışına sıkılıp uygulanıp uygulandıktan sonra boyalarla boyandığı zaman gerçekten bir taş gibi gözükebilir.
Evet.
Kiremit gibi gözükebilir. Tuğla gibi gözükebilir. Bu bizim elimizde olan bir şey.
Evet. Böylece iç ve dış mekanlarda hemen hemen her yerde kullanılabilir.
Evet.
İnşaatlar yapılırken bu malzemenin kullanılmasına gerek var mıdır?
İnşaatlar yapılırken bu malzemenin kullanılmasına gerek vardır. Neden? Bölgemiz için söylüyorum. Çok yağış alan bir yer ve çok sıcak olan bir yer. Aslında soğuk olan yerlerde izolasyonu zorunlu görürler. Ama benim için bu bölgede daha çok izolasyon yapılması gerekiyor. Çünkü kışın bir şekilde ısıtabiliyorsunuz ama yazın soğutamıyorsunuz.
Evet.
En son katlar bu bölgede en uygun satılan yerlerdir. En sıcak olan yerlerdir ve su alan yerlerdir. Poliüretan inşaat kısmında eğer yapılmışsa, uygulanmışsa binanın son katının orta katlardan hiçbir farkı yoktur. Aksine orada çalıştırılan klima veyahut da soğutmak için harcanan enerji tamamen içeride kalır. Biz bu uygulamayı genelde teraslarda, yani binanın son kat tavanında yapıyoruz. Bu da aynı zamanda su izolasyonunu yapmış oluyor. Yukarıdan gelen sesi kesmiş oluyor ve sıcağı da tamamen yok etmiş oluyorsunuz.
Kesinlikle. Kışın soğuk, yazın da sıcaktan izole etmiş oluyorsunuz bu yeni ürünle.
Sıcak. Evet.
Peki kapasitenizden bahsetmeniz mümkün mü acaba? Bir yıl içerisinde ne kadar proje tamamladınız? Bunu metrekareyle mi yoksa kiloyla mı buradan değerlendirebiliriz?
Uygulamalarımız genelde metrekare üzerine yapılıyor. 2012 yılında biz toplamda 237 adet proje bitirdik. Tabii Mersin'in en büyük projelerinden tutun da 100 metrekarelik çok küçük bir projeye kadar hemen hemen her birinde çalıştık. Hızlı olmamız bizi bu bölgede gerçekten iyi tanıttı. Ve yaptığımız işlerde de şimdiye kadar çok şükür hiçbir problem yaşanmadı. Bu da bizim için bir artı oldu.
Evet, kesinlikle haklısınız. O sebebiyetle projelerdeki yapmış olduğunuz uygulamaların süresini sormayacağım. Siz zaten ne kadar hızlı olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Bir de tabii ki bizleri ilgilendiren diğer bir kısmı da bu tür uygulamaların rakamlarıdır. Bu konuda da biraz bilgi rica edeceğiz sizden.
Aslında uygulama çok pahalı değil.
Diğer yapılan malzemelere bakaraktan fiyat olarak altta bile kalıyor. Ama getirisi hesaplandığı zaman, size bırakacağı hesaplandığı zaman, biraz önce Kayseriliyim örneğinde verdiğim gibi bir yıl içerisinde bu ürüne verdiğiniz parayı tasarruf olarak tamamen geri alırsınız. Metrekare uygulama fiyatlarımızda bu aralar yerine göre tabii değişiyor. Ama bir inşaat için konuşacak olursak eğer 15 TL artı KDV gibi uygulamalar yapıyoruz.
Evet, gerçekten maliyeti de son derece düşük.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve son olarak tabii ki sektörünüze yönelik, firmanıza yönelik bizlerle neler paylaşmak, neler söylemek istersiniz?
Sektörümüze yönelik sizinle paylaşmak istediğim şeyler, sektör giderek büyüyor. Ama büyürken içerisinde gerçekten yanlış kişiler yer alıyor. Bu yanlış kişilerin bize de tabii bir eksileri oluyor. Nasıl eksileri oluyor? İşte yapılıyor bu işler, izolasyon insanların aklında kötü şeylere sebep oluyor. Ya da bize karşı insanlar tedirgin yaklaşıyor. Bu kişilerin sektörde olmamasını istiyoruz. Ve bu yılda işte kapasitemizi biraz daha yükseltip bu ürünü Türkiye'de daha çok tanıtıp gerçekten kullanılmasını istiyoruz.
Tekrar vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mersin'den seslendik sizlere Ankara İzolasyon'dan. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.